İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle üçüncü ünitedeki Hazreti Yahya konusuna değineceğiz. Önce Hazreti Yahya kimdir? Hazreti Yahya'nın hayatı nasıl geçmiştir? Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yahya nasıl anılır? Hazreti Yahya hangi peygamberin oğludur? Kuzeni hangi peygamberdir? Bunları teker teker göreceğiz. Ancak buna geçmeden önce Yüce Allah tarih boyunca insanları doğru yola iletmek, kötülüklerden uzaklaştırmak, onlara dini ve ahlaki ilkeleri öğretmek amacıyla birçok peygamber göndermiştir. Bu peygamberler bazılarının kıssaları, hayat öyküleri Kur'an-ı Kerim'de anılır. Allah tarafından gönderilmiş peygamberlerden biri de Hazreti Yahya'dır. Şimdi bakalım Hazreti Yahya kimdir? Babası kimdir? Bunlara bakalım. İsrailoğullarına Yüce Allah'ın birliğini ve varlığını tebliğ etmek, yani bildirmek, emir ve yasaklarını bildirmek için gönderilen bir peygamberdir. Hazreti Zekeriya'nın oğludur. Soyu Hazreti İbrahim'e dayanmaktadır. Hazreti Zekeriya'nın oğlu olduğunu ve İsrailoğullarına geldiğini, Hazreti Allah'ın varlığını ve birliğini insanlara iletmek için gönderildiğini bilmemiz burada gerekiyor. Hazreti Yahya'nın hayatına baktığımız zaman ihtiyarlık çağına gelen Hazreti Zekeriya'nın Allah'a ettiği dua neticesinde meleklerin müjdelemesiyle Hazreti Yahya dünyaya gelmiştir. Oyun oynayan bir çocuk değildir. Allah'ı daima anan ve düşünen bir çocuk olmuştur. Küçük yaşlarda bile ağırbaşlı, yumuşak kalpli, ailesine hayırlı bir evlat olmuştur. Hazreti Yahya küçüklüğünden itibaren hep güzel ahlaklı, iyi ruhlu, iyi huylu, merhametli bir insan, iyi kalpli bir insandı. Yaşamı insanları Allah'a inanmaya davet ederek geçmiştir. Hazreti Yahya yetişkinlik çağına ulaştığında Allah onu peygamber olarak seçip gönderdi. Bu durum bir ayette şöyle açıklanır. Yahya dünyaya gelip büyüyünce onu peygamber yaptık ve kendisine ey Yahya kitaba sımsıkı sarıl dedik. Hazreti Yahya da babası gibi İsrailoğullarına yalnızca Allah'a kulluk etmeye, güzel davranışlarda bulunmaya çağırdı. Namaz, oruç, sadaka gibi ibadetleri yerine getirmeleri, Allah'a çok zikretmeleri konusunda, yani Allah'a çok bir şekilde anmaları konusunda uyarıda bulundu.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed Hazreti Yahya'nın nezih tabiatına işaretle insanlar içerisinde Yahya, Yahya bin Zekeriya hariç hata yapmayan ve hata yapmayı düşünmeyen kimse yoktur şeklinde buyurmuştur. Yani Hazreti Yahya'nın ne kadar e, hata yapmayan, kötü düşünmeyen, iyi ruhlu, iyi huylu bir insan olduğunu Hazreti Peygamberimiz de yine bir ayetinde, hadisinde buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de de Hazreti Yahya'dan şöyle bahsedilir. Yahya dünyaya gelip büyüyünce onu peygamber yaptık ve kendisine ey Yahya kitaba sımsıkı sarıl dedik. Biz ona daha çocuk iken hikmet ve hikmet ve katımızdan kalp yumuşaklığı ve ruh temizliği vermiştik. O Allah'tan sakınan, anne babasına iyi davranan bir kimseydi. İsyancı bir zorba değildi. Doğduğu gün, öleceği gün ve dirilteceği gün ona selam olsun. Bu burada da bahsedildiği gibi e, Hazreti Yahya'nın ne kadar iyi kalpli, yumuşak kalpli, annesine babasına ne kadar iyi davranan bir kimse ve isyancı olmadığını bu hadiste de görebiliyoruz. İsrailoğulları tarih boyunca Allah'ın kendilerine doğru yolu iletmek üzere gönderdiği peygamberlerin birçoğuna karşı çıkmıştır. Biliyorsunuz ki İsrailoğulları dediğimiz dediğimiz kabile çok kötü düşünen, Allah'a sürekli şirk koşan, ona karşı gelen insanlar topluluğuydu. Ve İsrailoğullarına Allah her zaman bir peygamber göndermişti. Ve bunlardan bazılarını da İsrailoğulları öldürmüştü. Hazreti Yahya peygamberlik görevinin gereği olarak İsrailoğullarına doğru doğru yola çağırmıştı. İsrailoğulları birçok peygambere olduğu gibi Hazreti Yahya'ya da karşı çıkmış ve tepki göstermişlerdi İsrailoğulları. Onlar sonunda da Allah'ın elçisi Hazreti Yahya'yı öldürmüşlerdi. Yani İsrailoğulları Hazreti Yahya'nın canına kıydılar, İnanmadıkları için. Hazreti Yahya'ya baktığınız zaman kendisine hikmet verilen, ağırbaşlı, yumuşak kalpli olan, tertemiz bir hayat süren, anne babasına iyi davranan bir peygamberdi. İyi ruhluydu, iyi huyluydu, merhamet dolu bir insandı kendisi.
Bunu biliyor musun köşemiz var. Hazreti Yahya'nın annesi, Hazreti İsa'nın annesi, Hazreti Meryem'in teyzesidir. Yani Hazreti Yahya ile İsa peygamber aynı dönemde doğmuşlar. Çocukluk ve gençlik yıllarını birlikte geçirmişler ve Hazreti İsa'nın annesi Meryem ile Hazreti Yahya'nın annesi kız kardeşiydi. Dolayısıyla Hazreti Yahya ile İsa, İsa peygamber teyze çocuklarıydı. Şimdi Tebbet suremiz var. Zaten okul döneminde de Tebbet suresini okumanız, ezberlemenizi söylemiştim. Ancak ezberlemeyenleriniz mutlaka vardır. Lütfen ezberlemeyenler de ezberleyecek ve herkes bana özelden ezberlediği Tebbet suresini e, video şeklinde anlamıyla birlikte atacak. E, bunu kesinlikle istiyorum arkadaşlar. Şimdi Tebbet suresine bakalım. Kur'an-ı Kerim'de nasıl bir sureymiş bu Tebbet suresi. Tebbet suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz on birinci suresidir. beş ayetten meydana gelen bu sure Mekke'de indirilmiştir. Adını ilk ayetinde geçen Tebbet ifadesinden almıştır. Tebbet ise bir beddua kelimesidir arkadaşlar. Yani kahrolsun anlamına gelir. Sure Peygamberimizin amcası Ebu Leheb hakkında inmiştir. İslam'a en fazla düşmanlık edenlerden biri olan Ebu Leheb, karısıyla birlikte Peygamberimize çeşitli eziyetler etmiştir. Onun geçeceği yollara dikenler koymuştur. Allah Resulü ile alay etmiş, ona küçük düşürücü sözler söylemişti. Çünkü Ebu Leheb ne Hazreti Peygamberimizin peygamberi olduğuna inanıyordu ne de Allah'ın varlığına inanıyordu ve Peygamberimize uzun bir süre eziyet etmişti. Ebu Leheb yaşadığı sürece İslam'ın yayılmasını ve Hazreti Muhammed'in tebliğini engellemek için oldukça çalışmıştı. Tebbet suresinde Ebu Leheb ve karısının Allah'ın gazabı uğradığı belirtir. Onlara mallarının, mülklerinin hiçbir fayda vermediği ifade edilir. Onların ahirette büyük bir azaba uğrayacağına da haber verilir. Dediğimiz gibi arkadaşlar Tebbet suresini ezberliyoruz. Ee, anlamıyla birlikte zaten zamanımız da çok. Ee, videomuzu çekiyoruz ve bana özelden atıyoruz. Şimdi iki tane benim Alem Çocuk'tan Hazreti Yahya ile ilgili bulduğum videolar var. Linkini yine sizinle paylaşacağım. Lütfen, lütfen bunları pekiştirmek amacıyla e, izleyelim. Hazreti Yahya ile ilgili daha çok bilgi edinelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahakine görüşmek üzere.